Şöyle aç, aç. Gördüm gördüm. Hocam aç. Bak. Ora patladı.
Yakalanmadı.
Taşı. Gördün mü?
Şurası baca değil mi abi? Şuradan şöyle baca. Evet Recep abi, hayırlı mübarek olsun.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Akar köyümüze böyle güzel bir fırın kazandırdın.
Emeğe geçen Ali Usta'dan da Allah razı olsun.
Evet.
Ellerine sağlık.
Onun da ellerine sağlık. Nasip olursa abi e, bu ileriye dönük güzel hizmetler olacak herhalde değil mi?
İnşallah, inşallah. Hamur açmasını belirlersek diğerini iyi kötü iş ederiz.
Ne düşünüyorsun abi?
Bir hamur açarsak tamam.
Ne olacak abi burada nasip olursa şöyle?
Ee, hocam şimdi e, kendi nefsimizi körledik.
Aha.
Yarın bir gün işi biraz daha elimizi çaplaştırırsak, vatandaş gelirse, hani ola ki misafir geldi, her zaman yapmayız da.
Hı hı.
Haftada üç günde bir, günleri haftada iki defa yakarız, vatandaşın ihtiyacını temin ederiz burada.
Evet, yani benim anladığım şu, yazın burası çiftçi memleketi. Ee, mesela adam günlükçü işte işçiler getirirse adam gelecek seni arayacak, işte bana bir yirmi yarım at diyecek, o zaman öyle mi?
Ya şimdi e, vatandaş e, onu her gün yapamayız.
Etli ekmek.
Haftanın iki günü mesela ne gün olur? Bu pazartesi, perşembe olur. Ya haftada iki gün yakarız. Vatandaş da kendini ona göre ayarlar. Her
Yani ya, ya şimdi şöyle Hüseyin Altun gibi ağalar e, buradan buradan şey sipariş sipariş verebilir mi yani?
Çarşambaya ayarla, çarşamba biri pazara denk gelsin. Ya budur ya. Onu yapma.
Abi Hüseyin Altın soyadı altın değil ki, vereceği para da altın değil ya. Her kişinin de aynı hizmet.
Laf hazır dur. <laughs> Rahat değil.
Çay biten var mı abi?
Şurada baca var şöyle.